Hazreti Ömer radıyallahu anhu Mekke'de hac görevini yaparken Kabe'nin tavafı esnasında tıpkı Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimizin yaptığı gibi üst parça olan ridayı şöyle sağ omuzunu dışarıda bırakır, solunu üstünü örter, sağ omuz çıplak kalır ve tavaf yedi şafttır. Kabe'nin etrafında yedi kere dönülür. İlk üç şafta sağ omuz açık tavaf yapılır. Yani bir gösteriş var, bir pazu gösterilir. Hervele ise Safa ve Merve tepeleri arasında vadi denilen yere gelindiği zaman orada daha kısa adımlarla ama daha böyle bir koşar gibi bir güç gösterisi yapılır Safa Merve arasında. Hazreti Ömer'in bu remeli, bu herveleyi yaptığını gören oradaki Müslümanlardan bir tanesi soruyor, diyor ki ey Ömer sen niye yapıyorsun bunu? Kendisince de aklınca da gerekçeleri var. Diyor ki Remel Hudeybiye Antlaşmasından bir yıl sonra kaza umresi zamanında Müslümanların Medine'deyken çok zayıf düştüğü, hastalandığının dedikodusu yayılmış Mekke'de. Güçlü olduklarını göstermek için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu yapmış. Omuzları açmış. Hervele'yi de o gücü göstermek için yapmış. E şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat etmiş. E Mekke bugün fethedilmiş. Yani kime güç gösterisi göstereceğiz? Müşrik de yok Mekke'de, değil mi? Neden ya Ömer sen remel yapıyorsun? Neden ya Ömer sen hervele yapıyorsun, güç gösterisi yapıyorsun? Diyor ki Allah Resulü'nün yapmış olduğu hiçbir şeyi değiştirmeyiz. Hiçbir şey. Biliyor Hazreti Ömer, Allah Resulü'nün yapmış olduğu bir tek şeyi değiştirirse din değişecek, din bozulacak. Onun yapmış olduğu şeyler bazı akılsızların beyinleri anlamasa bile kıyamete kadar bizim için bir sünnettir ve çok derin bir anlam içerir ve biz de o derin anlamlar üzerinden Allah'ın emri olan o sünneti yerine getirmek için Efendimizin yapmış olduğu şeylere uymak zorundayız.